Demek meslek seçmekte zorluk yaşıyorsunuz. O zaman Sims sitesinden size güzel bir fırsat. Evet. Neyse, Sims sitesinde Sims 4'ün yeni, biliyorsunuz yeni bir eklenti paketi çıkıyor. Get to Work isminde. Belki de Sims tarihinde ilk defa Sims'lerimizi iş yerinde görebileceğiz. Hani bu tabii Sims 3'te parayla satılan, hani gelen şeylerden bahsetmiyorum. Hani o restoran açabildiğimiz ya da işte Sims 1'de, pardon Sims 2'de Open for Business falan gibi demiyorum da böyle tam olarak hani iş üstünde görebileceğimiz belki de ilk eklenti paketi. O yüzden ben heyecanlıyım. Herkes heyecanlı ki burada bir böyle bir anket gibi bir şey yapmışlar. Eğer hangi kariyeri seçeceğinize emin değilseniz ilk böyle bir quiz yapıyoruz. Bakalım ben hangi kariyer seçeceğim. <laughs> Kariyer seçeceğim. <laughs> Kariyer seçeceğim. <laughs> Neyse. Sabahları nasıl kalkarsınız diye bir şey var. Compassionate, quiet, curious, diabolical, ambitious. Hiçbiri ama diabolical herhalde en yakını. Hiç sabah insanı değilim. Hiç. En yapmaktan en çok hoşlandığınız şey hayat kurtarmak, futbol, yani o spor, tinkering, hani bu mucitler gibi bir şey, schmoozing, başkaları üzerinden geçirmek. Bunların arasında en iyisi herhalde saving lives. Your favorite drink is, en sevdiğiniz içecek. Boiler Room ne lan? Salty Llama, Calming Chamomile ve Sims Mapolitan. Sims Mapolitan böyle güzel alkollü bir şeye benziyor. İçeceğe benziyor. Hani böyle Cosmopolitan gibi, o yüzden onu seçeceğim. Seni ne motive eder? Fitness değil. Adventure, Discovery, Simoleons. What Discovery? Hani böyle bir şeyleri keşfetme şey. Çünkü keşfetmek için kendimi motive ediyorum ya. Evet. Favori hobiniz? Evi temizlemek. Kicking butt, taking names. Yani uzaylıları aramak. Cupcakes for everyone. Bakalım. Business owner olacakmışım. Bakalım. Independent, başkalarına boyun eğmeyen, işte karizmatik ve kendi patronu olmayı seven birisiniz. O yüzden kendi işinizde hani nasıl biliyorsanız o şekilde yapacaksınız. Yani awesome şekilde diyor. Ben aslında ilk denemek istediğim meslek işin açıkçası dedektiflik. Burada yok mu öyle bir şey? Bakamıyor muyum? Dedektifliği aslında çok denemek istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. İlginç bunun çıkması. İyi bakalım, o zaman business owner olarak bakalım ne yapacağız Get to Work'te. Siz de aşağıya koyacağım linkten bu quiz'i yapabilirsiniz. Bakalım siz anketi yaptığınızda size hangileri çıkacak. Bana haber verin, yorumlarda okuyacağım. O yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar herkese iyi oyunlar.